Dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün geldik Sweet Bonanza bindeyiz. Günlerden de yirmi Mart Perşembe. doksan bin gibi büyük bir kasa yükledim. Geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp günü en güzel şekilde kapatabilmekte. Dün dede e, Balıkçı Hasan'daydık. Güzel de bir vurgun yaptık. Bugün de geldik tekrardan Sweet'e döndük. Şansımızı Sweet'ten deneyeceğiz. Umarım istediğimiz gibi bir oyun olur bizler için. Şöyle on beş binlik süper satın alımla oyunumu başlattım. Sizlere iyi seyirler. Kendime de şans diliyorum. Umarım güzel bir vurgun yaparız. Oyunda akarken arkadaşlar oynadığım yerde sizler için yorumlarda tek bir link halinde bırakıyorum. Güvendiğim yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım bonuslar olan yerlerdir. Buradan da uzatmayı kaptık. Soranlar, merak edenler, ilgilenenler yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarla beraber karşısında görecektir. Güzel üzüm gelir. Çok güzel mavi gelir mi? Mavi de geldi. Çarpan büyür mü biraz daha? Büyütmedi. kırk beş çarpan. Arkadaşlar çekilişte yapıyorum. Bu hafta bir kişiye on beş bin harçlık göndereceğim. Notu da yaptım. Çekilişe katılabiliyorsunuz. Çekiliş sonuçunda pazartesi videomu yorumlar kısmına açıklayacağım. yirmi çarpan düşük kaldı. Ne kadar çok yorum o kadar çok şans demek. Bunu da belirteyim buradan. Hadi oğlum. Gelir mi? Bura olmadı. Son iki. Son. Yapmadı. Yapmadı. Arttırdım yirmi iki bin beş yüz dedim. Gönder gelsin dedim. Gönder gelsin dedim. Hadi oğlum. Güzel. Erik gelmedi. yirmi beş çarpan fena değil. Ama bize büyük ödeme lazım. Kasa hızlı eriyor böyle olunca. Bura güzel. İki mavi. İki mavi çarpan büyür. Yapmadı. Üzüm tekte. Üzüm tekte. Son dört pipin. yüz çarpan. Güzelsin oğlum. Gelir mi devamın? Çok güzel. Karpuz erik. Karpuz geldi. Elma erik. Elma geldi. Yeşille geliyor arkasına. Çok güzel vurdular. Yerin yerinde. Eriğe geldi. Üzüme bir çorba yaptı. Üzümü ne yaptı? Koyduk tam buradan. Pamuklar kestik ben. Çok güzelsin oğlum benim be. yüz yirmi beş çarpan vurduk be. kırk bin koyduk aslanım benim. Bir çarpan kaçtı. Bin çarpan kaçtı. Bin çarpan kaçtı. Yapma lan. O yüzün ardından o bin yakışırdı aslında var ya. Of, yirmi beş binlik süper gönder. Gönder oğlum gönder.
Güzel. Erik tekte kaldı. Üzüm tekte. elli çarpan muz var burada. Karpuz tekte, üzüm tekte. Yapma amına koyayım be. Hadi oğlum yedi spin var. Devamı. Güzel. Şimdi çok güzel. Şimdi çarpan oğlum. Şimdi çarpan. yüz kat oldu çarpan at. yüz kat oldu çarpan at. Gözünü seveyim çarpan at artık. Çarpan at iki yüz elli kat. Lan at lan üç yüz kat oldu neredeyse. Ananı sikeyim at lan. Puh. Senin ben ananı sikeyim be. Neler kaçtı öyle ya. Orada oyunu uzattı, bir çarpan atmadı. Oraya bir bin çarpan bıraktı, üç yüz otuz bin koymuştuk. Karpuz mavi hiçbirini yapmıyor. Erik gelmedi. Müdahale boş. Güzel. Erik yine gelmedi. Hadi be oğlum. Güzelsin oğlum. Yine boş. Müdahale. Hadi oğlum. Erik. Üzüm. Çarpan bir mi karpuz var? Karpuz geldi, gelsin. Karpuz da geldi. Şeker, bir şeker. Bir şeker daha geldi. Çarpanı büyüt. üç yüz kat yine. Çarpanı büyüt. Çarpanı büyüt. Çıldıracağım abi işte ekrana gireceğim ya. Ya amına koyayım be. otuz bin gönder. otuz bin gönder. Güzel. Yine kesti ya. Çarpanla yakalayamadık şu ana kadar. Üzüm. Mavi erik. Mavi geldi erik. Karpuz da geldi. Muz da geldi. Muz gelmedi. Tekte erik tekte. Tekte amına koyayım be. Bir zaten boş geçti. Bir tane tek düşürebildik şu ana kadar. Onda da boş geçti. Son beş spin. Hadi karpuz. Şimdi çarpan oyun da uzadı. Çarpan at. Oyun uzattı yere çarpan atmıyor ya. Çıldıracağım abi ya. Yine boş. Bura. Oyun yine uzadı güzel. Arda arda uzatmalar ama ödeme lazım bize artık.
Güzel. Güzel karpuz. Tek tek kaldı. yetmiş. Hadi oğlum. yüz çarpan. Çok güzel, yüz yirmi beş oldu. Karpuz da geldi. Üzüm gelir mi? Erik tekte. Güzel ama. Güzel ödeme. on sekiz bin aldık. Güzel. Bastığımızı çıkardık en azından. Mavi var. üç spin. Son. Yapmadı. Abi şöyle arttırdım. kırk beş bini bastım gönder dedim. kırk beş bini bastım gönder dedim hadi. Hadi oğlum. Bir çarpan, bir çarpan gelir mi devamın? Yeşillere bak koyduk lan, para parça ettik lan. beş yüz kırk bin koyduk lan. Çayır çayır oldu lan. İçinden geçtik lan. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Birden geri kazanttı. Çok güzel oldu be. Oh be. Çok güzelsin oğlum benim be. Oh. Rahat böyle ya. Yeşiller elmalar bir patladı. beş yüz kırk katına bin çarpan attı be. Aslansın oğlum, aslansın lan. At buraya da lan. At buraya da bir bin. At buraya da bir bin lan. Müthiş oldu ya. Yükümüzü aldık, yükümüzü. Tertemiz oldu be. Son olmadı. Hemen çektim. otuz bin gönder. Gönder oğlum gönder. Güzel. Üzüm. Karpuz, muz. Karpuz, muz beraber çarpan bir mi? Şeker beraber. Şeker de geldi lan. Nefis oldu lan yine. Mavi de geldi. Muz. Bir tur daha muz dönse tanıma yenmez bile olsun. Tekte yirmi altı bin koydum. Çok güzel oldu be. Oyunu açtık. Cayır cayır ödüyor abi şu an. Deli gibi ödüyor. Sweet Bonanza bir açık. Perşembe gününde içinden geçiyoruz. Son beş. Çok güzel. Çarpan at buraya. Çarpan at iki yüz katı. Çarpan atla. Lan şekerlere bak. Nefis oldu. Gelir mi devamı karpuz? Muzu. Muzu yapmadık. kırk beş çarpan koyduk. Güzel. sekiz bin daha koyduk. Son üç. Aa, bura nasıl patlamadı lan? Buna erik güzel. Muz. Bir muz. Yapmadı.
Yapmadı. altı yüz bine dayandı, kaçarım ben de. Hiç zorlamam, kaçarım. Buraya da bir çarpan. Yapmadı. beş yüz altı yüz bin işte ya. Ben de daha zorlamam. Arkadaşlar umarım size nice Maxim'ler nasip olur. Ben de oynadığım yeri sizler için belirteceğim. Kodu da yorumlara yazacağım. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Takipte kalın.